Akçakoca İlçe Jandarma Trafik ekipleri trafikte emniyet kemeri kullanım alışkanlığını kazandırmak ve gelecek nesillere bu alışkanlığın aktarılmasını sağlamak amacıyla bu etkinliğin düzenlendiğini belirtti. Simülasyon aracına binen bazı sürücüler on kilometre hızla giden bir araç bir insanı bu kadar sarsıyorsa yüz kilometre hızla giden bir aracın neler yapabileceğini siz düşünün. Emniyet kemeri gerçekten hayat kurtarıyor şeklinde konuştu.
Ayarladık onu.
Simülasyon aracı ile emniyet kemeri eğitimi vatandaşların araca binerek emniyet kemeri eğitimi almasıyla devam etti.